2000 yıllık bir tutkunun adı havai fişek. Tarihi kaynaklara göre Çin'de kara barutun icadının bir uzantısı olarak keşfedildi. Çin Yeni Yılı ve ilkbaharın ortasındaki Ay Festivali, havai fişek gösterileri izleyebileceğiniz dünyadaki en büyük organizasyonlar. 1980'lerde Çin'in dünyaya açılmasıyla yabancı ithalatçılara sunduğu ilk ürün havai fişek. Çoğu uzmanın havai fişek kalkınması olarak tanımladığı bu ilk dönemin ardından Çin %80'lik payla hala dünyadaki en büyük havai fişek üreticisi ve ihracatçısı. Onu %6 ile Hollanda, ardından küçük üretim ve ihracat rakamlarıyla Brezilya, Almanya ve Polonya izliyor. Üretim kapasitesi çok düşük olan Türkiye, küresel oyuncular listesinde yer almıyor. Havai fişek üretimi hayli zor, tehlikeli ve muhakkak özen gösterilmesi gereken bir üretim sürecine sahip. Geçmişte yaşanan en büyük havai fişek kazaları çoğunlukla üretim sürecinde Meksika, Hindistan, Endonezya, Rusya ve Brezilya'da yaşandı. Kayda geçenler arasında yakın dönemdeki en büyük kaza, 2016'da Hindistan'ın Kerala kentindeki bir tapınakta yaşanan havai fişek faciası. 111 kişinin öldüğü, 400'den fazla kişinin yaralandığı bu faciayı Meksika ve Endonezya'da 2 yıl üst üste toplam 100 kişinin ölümüyle sonuçlanan üretim kazaları izliyor. Havai fişeklerin çoğunun temel bileşeni barut. Fişeğin alt kısmındaki fitil bir kıvılcım yardımıyla ateşleniyor ve buradaki barut patlayıp fişek havaya fırlıyor. Daha sonra fişeğin içindeki zaman ayarlı ikinci bir fitil devreye giriyor. Bu fitilin ateşlediği barut, yıldız adı verilen küçük parçaları patlatıyor. Yıldızların içlerinde yakıt, oksitleyici madde, metal bileşenleriyle bunları bir arada tutmaya yarayan özel kimyasal maddeler bulunuyor. Yıldızlar patladığında gökyüzünde farklı renkler ve şekiller oluşuyor. Özetle hem fırlatan mekanizma hem de fişeğin içeriği kolay yanan ve patlayan kimyasal bileşenlerle donatılmış durumda. En büyük ihracatçı Çin'de havai fişek üretimi çok sıkı güvenlik kuralları ve yönergelere bağlanmış. Kurallara uymayanlara getirilen cezalarsa fabrika sahibi ve işletmecilerine para değil, hapis cezası şeklinde uygulanıyor. Çünkü havai fişek üretimi ve gösterileri sorumluluk isteyen, ciddiye alınan ve sıkı güvenlik önlemleri gerektiren süreçler olarak kabul ediliyor.